Arkadaşlar merhabalar, bugün sizlerle birlikte pubg Mobile oynuyoruz ve yanımda Raven var. Ahmet hoş geldin.
Hoş bulduk kanka.
Kankacım ne yapıyorsun be?
İyi be ya. İnenleri seyrediyorum.
Kaç kişi indi? Nereye indi? Ha?
İki takım iniyor.
İyi güzel. Bu arada evet.
Kanka biri arka evlere gidiyor, biri ileriye iniyor.
Bir dur kankacım ya. Arkadaşlar sağ üst kartta da Ahmet'in kanalı var. Hemen hızlı bir şekilde 50.000 yaparsak çok mutlu oluruz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım efendim.
He. 1000 kaldı. 1000 1000. 49 bin
Son bir.
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Hadi yapıştırın.
kaldık kanka ya. Böyle bir şey var mı ya?
Bak bu fişeği de senin kanal için buldum ha. Hadi bakayım.
Helal be.
Ben epeydir böyle.
Kanka şuradaki antenlere de inen oldu ha.
Tamamdır kankacığım. Epeydir fişek bulmuyordum arkadaşlar. Ne oluyor ya? Hadi bakayım. Şöyle bir shotgun da alalım. Loot'umuzu tamamlayalım. İnşallah burası alanda da olur. Direkt o AVM buraya gelecek ya. Aha.
Tepede koşturuyor.
Bana gelen var.
Kim geliyor ya sana? Dur ben de sana geliyorum.
Bir böyle çıngır çıngır ses geldi dışarıdan arkadaşlar ama. Fişeğin kokusunu alan üstümüze geliyor ya.
Bu nedir ya? Aha yan C'de. Ortadaki binada daha doğrusu.
Tamam. Sen neredesin?
Buradayım.
Ne yapalım, ortaya mı oynayalım?
Ne, sen ne istiyorsan yap kankam, arkandayım yani.
Gel kankacığım ya.
Her türlü varım.
Dışarıda biri var.
Allah burada.
Öldü bu.
Kanka antenlerde adam var tepede.
Dışarıdakini antenden vurdu aynen kanka, gördüm. Merdivende şu an aynen, helal. Baydım onu kanka.
Ama böyle olmaz.
Çalarım. Evet adam şu an ne yapmaya çalışıyor anlamıyorum. Arkadaşı nerede acaba bunun?
Bu nedir ya? Bunun arkadaşı var ya, belki arkaya inmiştir. Çünkü arkaya bir adam gitmişti.
Olabilir kankacığım. Şöyle seriden şuraya da bakalım hemen. Oo burada Scar varmış. Senin silah durumun iyi herhalde değil mi?
Var var, sıkıntı yok.
Süper. Daha fişek atacağız ya bakalım. Evet alana da çok yakınız. O AVM buraya gelecek Ahmet. Gelmezse sen düşün ya. Vay oyunun haline.
Baba gelsin artık ya. Bir gelsin ya.
Mini var kankacığım. Şöyle kısadan bir loot'u tamamlayalım arkadaşlar. Yapıştıracağız. Hadi bakayım. Hop.
Geliyorum kanka.
Çatıda.
Seni gidi çatıcı seni. Gördüm, sola doğru koşuyor.
Hadi bakayım. İçeride mi acaba? Önüme.
Çatı çatı.
Ne yapıyorsun burada? Aa bu başka ekipmiş kanka.
Oğlum bir rahat dur lan.
Biri aşağı atladı sanki ha. Evet arkamızdan adam gelecek.
Ne? Aha duyuyorum duyuyor. Ay, ay gel.
Selamun aleyküm.
Oğlum ne oluyor lan?
Mr.
<laughs>
Aftap. Hadi bakayım. Biri daha geliyor. Gelsinler.
Ama böyle olmaz.
Allah, aa gelmiş ki merdiven başı.
Oh.
Helal be.
Of. Görmedim ya.
Allah'tan görmedin kanka.
Oo.
Yani görerek atsan nasıl atacaktın? Helal, iyi kurtardın.
Kanka seni baydı ya, hala görmüyorum. Mermi geliyor ama adamı gör.
Bizi bitiriyordu arkadaşlar ya. Medkit var mı canım?
Vallahi bu nedir ya? Var.
At bakayım. Oo adam 3 tane attı. 6 tane mi topladım? Gıdı gıdı.
Ya yapıştır kankam, ayıpsın ya.
<laughs> Çaktırma diyorsun. Üzümü niye bağını sorma diyor arkadaşlar.
Sen ye ya, bir şey yok, sıkıntı yok.
Ses mi? <laughs> Dönüşe bak arkadaşlar, Ahmet izledi şu an.
Ya iki dakika.
Nasıl dönüyor?
<laughs> <laughs> 2 dakika bir ses mes çıkmasın ya.
Burada bayağı scope varmış bu arada kankacığım.
Burada ağız tadıyla bir loot yapamadık. Var mı?
Var, 4x verebilirim.
Eyvallah. Burada M4 var.
Bende var kanka. Bende fişek var ya.
Doğru. Her taraf kardan adam oldu yani.
Vallahi bakalım aynen. Evet, kardan adam. Kankacığım şu senin M4'ü getir bakayım ya. Arkadaşlar Ahmet M4'lerimizin aynı olmadığını düşünüyor. Bir dakika.
Değil ya. Değil. Bozuk benimki.
Bak şöyle şu açıdan bakarsak.
Sapına falan bakın arkadaşlar. Onunki daha parlak. Bak sapı.
Bir dakika şu tarafa geçeyim. Evet.
Dipçik kısmı falan.
Allah Allah.
Bu nedir ya?
İlginç. Kardeşim sıkıntı yok ya.
Bana bozuk M4'ü vermiş ya. PUBG!
Sen bir ara full AKM ile oynadın ya, M4'te çok kill almadın kanka. Bir ara AK oynadın zor olanla.
Bir şey yok.
Yeteneklisin. Demek ki M4 körelmiş ya. Onu biraz bir şey yap. Ne diyorlar? Çitile çitile.
Artık <laughs> çitile.
Aynen. Çitile düzelir şimdi.
<laughs> Benimkine virüs bulaşmış kanka.
<laughs> Aman aman Allah korusun.
Ben bunu bir çitileyim.
Bu arada şimdi şurada bir Toros varmış kankacığım.
Ben Toros'a gidiyorum.
Sen Toros'a git. Ben şu antendeki adamın lootuna da bakacağım ya. Belki o da fişek bulmuştur.
Hadi bak bakalım. Hop kulübede.
Oğlum. Gel bakayım. Beleşkil en sevdiğim. Kankacığım.
Oh.
Onu bir bitirirsin sen. Alam.
Abi bir kişi daha var.
Kilimi çalıyor. Lan! Bota kill çaldırmam. Ahmet'e çaldırırım. Evet. Ulan sansın varmış arkadaşlar.
Ya şunu da ben alayım zaten.
Dönüp bir ateş etsem onu da alırdım.
<laughs>
Yetmiyordu killer kanka.
Bu nedir ya?
Şimdi şuradan bir fişek çıkar mı? Bakıyorum. Çıkmadı. Neyse. O zaman biz kendi fişeğimizi kendimiz atalım kankacığım.
Sağlık olsun.
Military bitmiş.
Yani.
Evet. Oyuna düşer düşmez bulduğum fişekten kesinlikle Groza AVM çıkacak kanka. Groza senin, AVM benim.
Ya kardeşim burada fişek mi atılır ya? Yolun ortasında çatışmaya girmek istiyor adam.
Niye? Ne güzel işte kanka.
Kan istiyor arkadaşlar ya. Apollo dolmuş belli.
Valla.
Belli belli belli.
Köprüden baskın gelirse çok güzel olur yalnız ya. <laughs> Valla.
Nasıl bir psikopatlık bu ya? Hadi bakalım.
Normalde kanka köprüden geçen olmaz. Safe şöyle paylaşayım arkadaşlar sizlerle ama fişek için gelen olursa bir taşta iki kuş kankacığım.
Ha. Tutsunlar kanka. Tutun oğlum. Köprüyü tutun lan. Çatışalım lan artık.
Ya sen onu bunu bırak da ne çıkacak, hadi içinden geçeni söyle kanka.
Bu ne ya? <laughs> Vallahi kanka MK DBS çıkabilir.
Bana da Groza MK çıkacakmış gibi hissediyorum.
Ne alakaysa.
Kolumda kaşında bu hiç hayra alamet değil arkadaşlar yani.
<laughs> Hadi hayırlısı bakalım.
Hani avcumuzun içi kaçışınsa biliyorsunuz ne geliyor. Ya AVM geliyor ya da neyse.
İlginç.
Kankam 50.000 oluyorsun. Şş, ne düşünüyorsun?
Vallahi kankam olacağız yani bugün yarın inşallah.
İnşallah arkadaşlar.
Arkadaşlar sağ olsunlar süper şekilde destekliyorlar. Mutluyum, huzurluyum kankam.
Nice nice 50 binlere kanka. 500 binlere, milyonlara inşallah.
Umutluyum yani. Eyvallah kankam. Hep beraber inşallah.
Evet arkadaşlar, abone olmayan varsa sağ üst kartta da var. Lütfen yapıştırın ya. Hep destek, tam destek. Biz de 400 bine doğru gidiyoruz. Bize de bir böyle bir şey yaparsanız güzel olur. Evet.
Yani bir tane bir basın ya tuşa.
Aynen. Şimdi geliyor gönlümün efendisi AVM. Hadi bak.
Hadi bakalım.
Ben biliyorum ya. AUG AVM kanka. AUG'la oynayacağım mı?
Yok.
Tamam, ben alıyorum o zaman. Kamuflaj da çekeyim hatta.
Ha.
O AVM buraya gelecek dedim ya.
Oo.
Şimdi onlar düşünsün. Yapıştır kankacığım.
Köprüde bir ölmemiz yok mu?
Vallahi bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> Pusulara gelesice.
Sen şimdi uzatılmış KNT de attın. Çaktırmadım ben orada. Güzel bir şey.
Aynen.
Bence hiçbir şey olmaz. Bak zoom'u açtım. Baktığı an güğüm.
Basıyorum kanka gaza.
Bas. Kimse yok ya. İyi ki bir atış deneyeceğiz. Neyse.
Ya bu nedir ya?
Aha. Nerede eski köprüler arkadaşlar?
Kanka eskiden tutmasınlar derdik. Şimdi tutsunlar diye fişek atıyoruz. Gene tutan yok.
Vallahi. Ama köprü olayı biraz şey oldu artık, herkes farkına vardı ya.
<laughs>
Abarttın kankacığım, her videoda köprü tuttum falan yani.
Değil mi? Ya bu nedir ya? Hep senin yüzünden.
Yapıştır gelsin.
Kanka arkamızda adamlar var.
Sen çözeriz.
Kanka adamlar tutmaya geliyorlarmış.
Hani lan?
Yetişemedi. Bak sağda. İşaret atsana. Heh, attı.
Gördüm.
Bak.
Ne yapıyor, bize bakıyor gibi.
Vallahi bilmem ben. AVM atarsın artık. Bir AVM'ni alırız.
Atarım kanka. Ayıp ediyorsun ya, istediğin AVM olsun.
Neredeler lan?
Şuradalar. Eve doğru çıkıyorlar. Aynen. Şu biz de bu sağdan oynayabiliriz.
Biz nereye çıkacağız?
Alttaki eve doğru gidiyorlar.
İyi mi?
Aynen böyle git biraz kankacığım.
İyi mi bura?
Tamam gel. Gel bakayım. Adamlar evlere doğru gitti. Gördüm.
Gördüm kanka şu arkada.
Biri şurada. Şöyle yandan yandan.
Sen buradan bir tane patlatırsın gibime geliyor.
Bu eve girdi galiba.
Aha en solda kanka.
Aynen.
En soldaki evin arkadaki evde birini gördüm ama. Ortada.
Bir tane yedi benden. Oynuyorum.
Helal. Yapıştır kanka, arkandayım.
Yere mi yattı lan o? Yo, evin içine girmiş.
Evet ikisi de, solda solda.
Sol bakıyor. Baydım kankacım onu.
Ama böyle olmaz kankam ya.
Çalarım.
<laughs> Adama bak ya. Yetişiyorum sana.
Gel oynayalım arkadaşı. Önde. Hadi bakayım.
Ya arkadaşlar son videonun intikamı mı bu ya? Sağ yapıyor gibi yapıyor, sola gidiyor falan.
Doldu sen. <laughs> Sen
Oy M24'ü buldum kanka.
yapıştır kankacığım.
Sen görürsün şimdi.
Şimdi şartlar eşitlendi diyorsun ha?
Yani. Ya eşitlenmedi ama yarılandı en azından.
İyi at. Ya şimdi şöyle bir şey var. Son videoyu hatırlayanlar bilir arkadaşlar. Tutamadık ya. Tutamadık ya Ahmet'i.
<laughs>
Helal.
Ya bazen yapıyoruz bir şeyler.
Ha, AVM istiyorsan bak şurada drop atıyor kanka. Daha geçmemiz lazım. Daha geçersek o AVM sende. Hadi bak.
Yani kankam inşallah bir gidersek oraya gidene kadar onu var ya birisi lootlar. Sonra onu da lootlarlar. Artık belki de onu da biz lootlarız.
Çözeni çözeriz kanka. <laughs> Aynen. Yapıştır gelsin. Aha. Sana mı atıyor?
Allah arkadan köprü köprü.
Yapıştır kanka, yapıştır yapıştır. Olay yerine dahil olalım. 45-40 yapıştır geliyoruz. Kim kimi kapatıyor orada ya?
Ne oluyor oğlum orada?
Mutant falan atıyorlar. Bak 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 bak. Dur bakayım.
Kanka nasıl oluyor bu ya?
Ne oluyor lan? Aşağıda mı çatışıyorlar?
Ne oluyor lan?
Selamun aleyküm.
<laughs>
Seni bir alayım. Seni de bir alayım. Evet. Bir ayrılın ya. Bir ayrılın ya. İkiniz de botsunuz. <laughs> Karşılıklı birbirinize naz yapıyorsunuz ya. Ayrılın ya.
Ayıptır ya.
Kankacığım botları yanlış yere sığınlamışlar.
Drop'a gidiyordum ya.
Vallahi.
İstikbalimle oynuyorlar kanka.
Doldu diyorsun değil mi? Sen de haklısın. Yapıştır kankacığım.
Öyle bir şey olur mu ya?
Bak bak.
Yakıt da yok zaten.
Ne demek yok ya? Yolda buluruz. Yapıştır gelsin.
Hadi bakalım.
Oyun enteresan bir hal almış arkadaşlar. Oyunun sonunda botlar daha çok geliyor. Böyle bir değişik birbirlerini sıkıyorlar, öldürüyorlar. Enteresan. Umarım ya kanka böyle olsun da hile olmasın ya arkadaşlar, gerçekten yani.
Amaç ne acaba? <laughs> Doğru.
Hileyi mümkün olduğunca azaltsınlar, hatta bitirsinler. İnşallah oyun eskisi gibi tertemiz bir hale döner. Şimdi sendeyiz kankacığım. Sana da bir AVM çözüyoruz. Hadi bakalım.
Hadi bak. Allah sağdan araba iniyor kanka, Toros.
Hani iniyor.
Bu ne lan, takla atıyor.
Takla attı.
<laughs>
Bazen denersiniz. Bazen ama.
Ya dene şunu, dene belki olur. Şey.
Yapıştır kankacığım.
Ulan yakıtımız <laughs> bitti lan.
Benzin mi bitti? Ahmet!
<laughs> Kanka git, girme girme, red zone'a girmeyelim. Ulan bu adam var ya Kadir Gecesi'nde doğmuş ha.
Adamlar bastı gitti ya. Aha.
Allah ne oluyor lan?
Tepeden biri at.
Tepede buggy var.
Buggy var. Lan.
Al oğlum bunu.
Helal. Kankisi nerede onun?
Kanka kankası galiba Toros'la kaçtı. Aa değil. Solda.
Başkası mı senin kilini çalıyor? Ona mı atıyorlar?
Eyvah çaldırma kanka.
Red zone da var.
<laughs> Aynen doğru girmesek mi ki? <laughs> Ya arkadaş bu nasıl bir kader ya?
Girsek mi girmesek mi? Ararsız kaldım. Kankacığım ben şöyle solda gidiyorum. Red zone'a girmeden.
Ben de geliyorum.
Değişik bir şey oldu arkadaşlar. Yani şu red zone'da ucundan bizi bulmaz herhalde.
Neler oluyor ya?
Evet. Adam red zone ölebilir bu arada.
<laughs> Bitti kanka, yapıştır.
Mini atıyor.
O nasıl bir mini atma lan?
Aha.
Aha. Orkun. Sağdan biri vurdu bunu.
Orkun acaba neler yaşıyoruz ya kanka?
Toroslu muydu? Ne oldu? Bir sessizleşti, bir şeyler oldu.
Bir şeyler oldu vallahi. Burada evet.
Nereden vurdu onu?
Kill burada sandık. Sana kill geldi mi peki Biden'da?
Evet benim kill yok kanka. Benim kill gitti. Toroslu da aşağıda bu arada.
Nerede aşağıda?
Galiba Toros'una bindi. Şu an gözükmüyor.
Aa!
Nerede lan? Oha! <laughs> Ara çabuk. Ben konuşamadım.
Çaldırma! <laughs> Aa!
Aa! Derken adam gitti. Ne yapıyorsun ya?
Kankacım scope'un yoksa ısmarlayabilirim.
<laughs>
8 çıktı.
Kaç? Oo, sende kaç var?
Bende 6 var, yeter kanka.
Ha, tamam ben 6 buldum burada.
Şartlar eşit değil. Ha.
Aha. 4 attım, sprey atarım dersen.
Tamam. Aynen kankacım. Hadi bakayım.
Dur o zaman 8'i alayım ben, 6'yı 3'e çekerim. 3 de attım.
Yap kankacım. Yapıştır gelsin. Dikey de bulduk. O biçim. İyi, en azından arabamız doldu ya. Buggy vardı kanka tepede.
Yani aradan adamı da aldım yani. Birine AVM atıyor, birine M4 atıyor. Bu ne biçim şey arkadaşlar ya.
İşte avuk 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 kankacım.
Neyse işte. Onu anlayamadık yani.
Almadığın avuk senden intikam alıyor Ahmetciğim. Yapıştır.
Vallahi doğru.
Şöyle bir gezdir ya, biraz daha kill çalım. Hoşuma gitti. Aha red zone kanka.
Of Red Zone.
Bu red zone da hep bizim üstümüze atıyor arkadaşlar ya. Doldu.
Ya bu oyun bizim istikbalimizle oynuyor ya.
Yapıştır gelsin.
Bak Toros'u buraya koymuşlar.
Hadi bakayım. Kankam sen de AVM istiyorsun galiba. Drop'a geldik şu an.
Vallahi kankam drop'a geldik de bu drop bilmiyorum. Allah deli gibi kasıyor. Drop'a biraz korku.
Biri bize ateş mi etti daha demin ya?
Allah adam var tepede lan.
Evet tepede değil mi? Dur bakayım buradan. Drop'u kesiyorlar.
Yani yanlış mı?
Bak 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 bak.
Evet kesinlikle adam var. İşte orada.
Dur oğlum.
Buyurun bakın.
Aa!
Aa!
Render bug'ı olabilir mi?
<laughs> Abi böyle bir şey yok.
İkimiz de birden. Aa yaptık.
Ama onunki geliyor.
O adam AVM gibi bakıyor ha. O neydi kız?
Sanki gözlerin AVM'm var der gibi gibi.
Şşş. O nasıl bir tepki oldu? Aha. Arabayla nereye gidiyor?
Ne oluyor oğlum lan?
Uf, body shot attım.
Oha be!
Ulan ES'yi yedi var ya oyun. Yemin ederim. Deniyorum şu an. Gittiler.
Kanka orada biri var onlara sıkan.
Aha. Oto MK atıyorlar ha.
Yapıştır kanka. Bak orada.
Bir dakika.
Lan render bug'ına geldi ya.
Taşın orada.
Kanka biz şu tepeye çıkalım bence.
Çıkalım çıkalım. Sendeyiz kanka.
Bunları görelim.
Oto MK'lar filan.
Arkamızdan gelmesin. Evet otomekalı'yı gördüm kanka. Sarılı bir şey. Onun işaretini atacağım sana.
Severim.
Dur bakayım bir. Bak şurada koşuyor açıkta.
Tamam.
Yok solda.
Gördüm. Yapıştır kankacığım.
Ya ama bir body at ya.
Body atsam düşmüştü oğlum zaten. Sprey attım biraz ama. Sen de işini biliyorsun ha. Bak şurada diyor.
<laughs> Kanka adamlar burada.
Het.
Bize bakıyor.
Geldim. Geldim.
Oğlum senden görüşeceğiz.
Sen istiyor AVM. Herkes MK mı bulmuş ya? Aa o yakında ama. Kankisini göremedim onun. Hadi oğlum.
İlginç.
Tamam herhalde AVM sesini.
Adamı AVM'ye attın. Korkuttun adamı ya.
Baydım kanka. Yapıştırıyor muyuz?
Oy.
Gel. Hadi biraz da sen araba üstünden kill al ya.
Yapıştır kanka.
Hep ben alıyorum.
Hadi bakalım.
Hazır ol kankacığım, hazır mısın?
Hazırım. Ver gazı. Şurada. Heh.
Neredeydi bu?
Selamünaleyküm. Ne bileyim.
Oğlum nerede vurduk lan?
Kanka sağda değil miydi?
Olabilir.
Eyvah. Adam yok.
Evet. Yerdekini aldım. Bunun arkadaşı acaba o evdeki MK'lı mı ya? Yo.
Tepede tepede.
Geldim sana. Aha.
Arkanda. Body yedi.
Tamam. Can basıyorum ben bir. Yandan da MK'lı sıkıyor.
Lan sağdan kim atıyor lan?
Evde bıraktığım MK'lı. Allah'ı can basmayı iptal etti ya.
Bakıyor kanka.
Sendeyiz kankacığım ben şu an. Helal.
Of.
İşte bu kadar. Eline sağlık.
Tamam bu direkt bitti kanka.
Ya şu MK'lı neredesin? Gel. Gördün mü?
BK'lı headshot yedi.
Evde miydi?
Evde bak şu işaret atıyorum hemen şu kırmızının sağ camındaydı.
Tamam. Adam daha bakmaz. Korkuttun kankacığım sen onu.
Bunlar arabayı ne yapmış lan böyle?
<laughs> Ne yapmış?
<laughs>
Evet. Yan yan gidiyor. Yan yan.
Yapıştırmış duvara.
Bu arada MK var otomatik özlediysen.
Senin attığın AVM'den sonra <laughs> adamlar korkudan.
Bayağı bir sıkıntı olmuş. Oto MK istersen burada.
Yok ben kullanamıyorum kanka onu. Allah.
Bak ya şu MK'lıya bir oynayacağım ya. Gel oğlum. Gel lan. Görmeden bir deneyim.
Oy.
<laughs> Vallahi görmedim arkadaşlar ya. Böyle bir şey var mı?
Kanka sen ne yapıyorsun?
Kanka böyle bir şey oldu. Yani
Ona helal be.
ben atış yaparken siz görmemiş olabilirsiniz. Ben de görmedim arkadaşlar. Tamamen içgüdüsel oldu.
Nasıl vurdun lan?
Net görmedim yani.
Noskop mu attın yoksa?
Yok kanka açtım vurdum ya. Bunlar basit işler AVM falan.
Ya adam yapıyor arkadaşlar ya.
Artık böyle olalım.
Bak bak havalara bak.
Boşuna demedik. Bak şu an. Ama sen bir şey söyleyeyim mi? Tepkimi görsen videoda hani hak vereceksin yani.
<laughs> Bir sustun zaten, anladım.
Sen sağ cam dedin ya, dedim herhalde buradan sıkıyor. <laughs> Dedim ne oluyoruz ya?
Helal be.
Eyvallah kankam. Yeni drop'u da atmış bu arada. Hayırdır ya?
Ha, lan arabayı almayı unuttuk ama olsun, sıkıntı yok.
Olsun ya. Alanımız bayağı bir daraldı.
İki tane drop yan yana.
Son 8 kişi. Vallahi kankam istiyorsan bir kask yelek şekli yapabiliriz.
Yapalım gidelim, gel kanka, arkandayım.
Hem alanda o tarafta o tepeyi kullanmış olalım.
Ha, iyi olur.
Gel gel arkamdan gel kanka. Ben azaltayım sen vur, tamam. Gel gel.
Ya body atarsan sevinirim lütfen.
Sen işini biliyorsun.
Hatta böyle adamların ayağından vur, kulak memesinden vur.
Sen işini biliyorsun. Aynen. Sen işini biliyorsun.
Kalanını ben tamamlarım. <laughs>
Şu eski dropta bir şey kalmış mıdır acaba?
Bakayım ben, sen yenisine bak.
<laughs> Nasıl gönderiyorum ama taktik nasıl <laughs> arkadaşlar?
<laughs> Ama şimdi bak ben de bunu derken şunu düşünüyorum. Yenisine hedef alırlar genelde.
Yani alsınlar kanka, benim yanımda sen varsın da her türlü çözersin. Yani sıkıntı yok.
Adam, adam, adam. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Gazı da verdin.
Buyurun bakın. Abone olmayı unutmayın.
Oğlumsun. <laughs>
<laughs> Kayada.
Bize mi bakıyor?
Kayaya geçti. Valla bilmiyorum, kayaya geçti.
Aa, ben de görür gibi oldum.
Adamı gördüm, hemen kayaya geçti. Bak çıktı. Görmüş mü lan bu bizi?
Hareketleri kes ya, görmüş e-spor.
İki kişi. Seni gidi seni.
Body attım birine.
Helal.
Helal.
Ha hadi etme gene sen bilirsin.
Sağdakinin Biden, soldakini mi? <laughs> Adaşını vurdun.
Aynen sağdaki. <laughs>
Var ya body atmam harbi bekliyormuş arkadaşlar. Görün görün ya. Ona da body atmıştım. O şimdi arkadaşını kaldırıyor. Güzel. Ben de bir yandan arka tarafa bakıyorum. Son 4 kaldı. İkisi önümüzde. İkisi de bu school'da olabilir bu arada. Araba çekmişler oraya da.
Aynen. Bunlar taş, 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 taştalar kanka.
<laughs> Aynen.
Acaba çıkacaklar mı?
Aa, alana düştü.
Aha.
Alana düştüyse var ya.
Ya kardeşim böyle bir şey var mı ya?
Alana nasıl düşüyorsun ya?
<laughs>
Her yer geniş. Kimse seni rahatsız etmiyor. Çatışma yok. Son 4 kişi burada zaten.
Çayır ya, koş ya, ak git ya, ak git.
Vallahi ya. Alana da düşmezsin ama ya. Aha gitti.
Aha.
Gittiler ya.
Ha öldü. Aha biri daha gitti.
Vallahi 2'ye 2 kaldı kanka.
Tamam iyi.
Yok ya 2'ye 2.
En azından kim aynen.
Takım arkadaşı gitti. Bu finali bunlarla yapacağız.
Hadi bakalım gençler. Buyurun bakın. Bunlar da bir attı bir attı var ya.
Vallahi son seyfe kadar bekleyecekler.
Şu sağdaki tümseye mi alsaydık ya? Gerçi orası alan dışına daha yakın, boş ver.
Vallahi belki önümüze doğru.
Aha sis attı.
Ne? Aa.
Ağaca geçti herhalde. Ne yaptı bunlarla?
Yo, fake atmış olabilir.
Yatarak da geçmiş olabilir. Ben o arada böyle kaçan killere üzüldüğüm için.
Gençler oynayacağız mı? Ne yapacağız ya? Hadi işimiz var.
Yalnız başta soldaki hareketliydi, böyle bir zıplıyordu, bizi görmüştü falan filan, e-spor takılıyordu da şimdi vites düşürdü yani.
<laughs> Evet. Yani ne oldu şimdi, bir hareketler yapıyor.
Hadi bir bak.
Allah.
Aha bakıyor. Taşta biri kanka.
Nereden bakıyor kanka?
Taş. Taş taş taş.
<laughs>
Ağzıma da doladım. Oğlum bak güzel bakıyorsun. Vurdum.
Oğlum öyle bakma bak.
Hareketleri kes ya. Gir çık gir çık gir çık.
Oğlum bir yavaş ol lan. Yine hareketlendi bu bak.
Yine bir şey oldu.
Gımıl gımıl. Evet beyefendi.
Bunun kankisi nerede acaba?
Vallahi anlayamadım kanka.
Evet bakalım alan nasıl bir şey verecek. Biraz da alan belirleyecek arkadaşlar. Aha.
Eyvah.
Önümüze attı. Adamlara da safe atmazsın ya.
Kardeşim niye adamlara safe veriyorsun?
Biz bir soldan hangarlara doğru gitsek kurtarır mı acaba? Oranın önünü kurtarıyor.
Aynen kurtarır kanka.
Gel kanka.
Kurtarır kurtarır, soldan yapıştıralım.
Aha bunlar da smoke attı. Eve doğru gidiyor. Şurada gördüm en son. Tamam biz de pozisyonumuzu alalım. Güzel bir final olsun.
Hadi bakalım. Geliyoruz oğlum, bekleyin. Boostlarınızı fulllemeyi unutmayınız. Kemerlerinizi bağlayınız.
Evet.
Koltuklarınızı dik konuma getiriniz arkadaşlar. Aksiyon başlıyor.
Helal. Şuradan bir geçersek ki geçtik. Tamam. Bir tek bizi buradan darlayabilirlerdi. Sana doğru geliyorum.
Ya seni kim darlayabilir ya?
Bak veriyor gaz alttan.
<laughs> Sen aslansın be.
Veriyor gaz alttan.
Ver gaz AVM'yi.
Yürü be kardeşim be.
Vur gözün kapalı bir tane daha at bakayım.
<laughs>
<laughs> Aa, evin çatısına çıkmış kanka. Bakıyor bak.
Gördüm. Sen istiyor AVM? Evet istemiyormuş. Adamı ne ürküttük yalnız, bir M24 bir AVM.
Taktik yapmasın bunlar. Birisi gidip birisi kalırsa.
Vallahi hiç belli olmaz kankacığım. Güzel mücadele ediyor şu an.
Dur bakalım alan ne diyecek. Aynen.
Öbürü nerede? Hadi biriniz çatıya çıktınız, ikinciniz nerede oğlum?
Evet, o bayıldıktan sonra kendine gelemedi.
Alt katta gördüm şu camda bir tane birileri geziyordu.
Toparlayamadı bir daha ya.
2 vs 2 en sevdiğim.
Benim şuraya gidip bir ölmem yok mu kanka?
Yok kanka. Alan ona göre verdi.
<laughs>
Ve öleceksek beraber öleceğiz.
Niye öyle oluyor? Gel kanka beraber ölelim o zaman ya.
Bakalım. Koşuyorum ben de alana doğru. Aslında evin ucu yine safe'te. Şöyle sağ çukuru alsak nasıl olur? Bak şurası biraz iyi gibi.
Bak şu sağ...
Bomba atıyor ama şu an geldiğim yer güzele benziyor kankam.
Allah.
Molotof falan atıyor sana ya. Bak bak bak.
Alanda mı senin orası kanka? Değil.
Değil ama sağ taraf alanda olacak. Güzel bir yer olacak. Onlar daha sıkıntılı yerde olacak. Bak smoke atıyorlar. Hareketleri kes ya. Bir tane daha smoke attı.
Sağa da attım. Sağa seyfe gitmeyi deneyebiliriz.
Tamam şuradan. Aha burası biraz kurtarıyor gibi. Aynen şu ağaçları alabiliriz.
Hafif aynen.
Hadi oğlum bir ateş edin lan. Bir şey yapın.
Evde olabilir hala.
Allah Allah.
Ulan Ahmet güzel ağacı sen aldın, ben de sola geçiyorum.
Gel kankam gel. Ayıpsın.
Yok vallahi yok.
Gel.
Ayıp olmaz daha.
Oo bu daha iyiymiş kanka gel, bu daha iyiymiş. Oraya git.
Orası daha mı iyi?
Abi daha büyük. <laughs>
Şimdi bunlar sağdan da çıkabilir, soldan da fake smoke'ları attılar. Ben de bir tane smoke var mı bende? Var. Flash milash atıyor ya.
Aha flash attı lan.
Professional e-sporcularla kaldık. Ben de şuraya yalandan smoke atayım da orada olduğumuzu sansınlar.
Bu nereden attı lan? Çimene yattı o zaman. Aha çatıda çatıda hala çatıda.
Hala çatıda gördüm. Bizi görmüş gibi bakıyor.
Aynen. Birisi de evde silahı gözüküyor.
Lan nasıl o adama mermi işlemiyor ya?
Bak. Şuradan silahı gözüküyor kanka.
Aynen kanka. Bunlar eve oynayacak. Yeni alan bizde bu. Aşağı atladı bir, önüme gelecek. HS attım kanka.
Nerede ya?
Taşa saldırıyorum. Taşın orada.
Taşta mı?
Aynen.
Geliyorum. Tamam.
Evdeki bana ateş edebilir. Etmezse önümüzdekini alırız. Bir can basacağım.
Tamam.
Helal be sana.
Baydım onu. Evdeki atlayacak evden.
Evet.
Atlasana oğlum, ne bekliyorsun?
Merve helal olsun, harbi çok güzel oynadın ya. Evdeki nerede?
Evdeki çıksana kardeşim.
Alana. Aha geliyor.
Bakıyor köşede. Al oğlum bunu da.
Hadi bakayım. Ellerine sağlık arkadaşların da. Buradan selamlarımızı iletelim. Çok güzel bir maç olduk kankacığım bu arada.
Kesinlikle ellerine sağlık.
Senin de ellerine sağlık.
Aynen. Senin de kankan valla güzeldi ya. Çok eğlenceliydi.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Aynı şekilde abone olursanız da çok mutlu oluruz. Sağ üst kartta Ahmet'in kanalı da var. Bildirimleri açıp abone olmayı unutmayın. Kardeşimiz şöyle güzel bir 50.000 yapalım arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Haydi <laughs> eyvallah.